Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere poğaça tarifim var. Bu poğaça sanki milföy hamurundan yapılmış gibi üzeri pul pul dökülüyor. İsterseniz şimdi hemen yapımına başlayalım. İlk önce yoğurma kabımın içerisine 1 yemek kaşığı şekeri, üzerine de 1 paket mayayı ekliyorum. Daha sonra 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Kullandığım su bardağının ölçüsü 200 milim arkadaşlar. Aynı şekilde üzerine 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. Daha sonra da 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bunların hepsini ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unumu ekliyorum. Ve üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu da ekledikten sonra spatula ile bir toparlıyorum hamuru. Kalan unu da ekliyorum. Ve hamurumu güzelce yoğuruyorum elimle. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yapıyorum. Yumuşaklığını da şöyle sizlere bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğuralım. Yumuşak bir hamur yapalım. Üzerini kapatıp mayalanması için biraz bekletiyorum. Malzeme listesini de ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Hamurum mayalanmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hamuru şöyle bir toparlıyorum maya kokusunun çıkması için. Tezgahımın üzerine birazcık un ekledim. Hamurun tamamını tezgahın üzerine alıp hamuru biraz da tezgahın üzerinde toparlıyorum maya kokusunun çıkması için. Şöyle pürüzsüz bir hale gelmesi için biraz daha yoğuruyorum orada. Ve daha sonra beze yapmak için bu şekilde eşit şekilde bölüyorum. Toplamda 8 adet beze yapıyorum. Bezelerin tamamını bir kenara alıyorum ve üzerini kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bezelerimi hazırladım arkadaşlar. Kabuk bağlamaması için bezelerin üzerini kapattım ve ilk bezemin altına üstüne birazcık un ekleyip oklavam ile açıyorum. İlk önce 4 tanesini açıyorum arkadaşlar. 4 tanesini açtıktan sonra bu 4 taneyi hazırlıyorum. Daha sonra da diğer 4 taneyi hazırlıyorum.
Şimdi ikinciyi açıyorum. Videoyu çok fazla gereksiz uzatmamak için diğerlerini açtığımı göstermeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir çay tepsisi büyüklüğünde açıyorum. İçerisine erittiğim tereyağından fırça yardımı ile serpiştirip fırçayla sürüyorum. Açık yer kalmayacak şekilde sürelim. Üzerine diğer açtığımı da kapatıyorum. Aynı şekilde bu 4 katın hepsini üst üste yağlayarak üst üste alıyorum. Şimdi bakın gördüğünüz gibi ikinciyi de kapattım. Yine onu da yağlıyorum. Diğerlerine de aynı işlemi yapıyorum. Poğaçalarımızın çıtır çıtır üzerinin pul pul dökülmesi için mutlaka güzelce yağlayalım. Elimizle şöyle kenarlarını çekiştirerek düzeltelim. 4 tane bezenin hepsine aynı işlemi yapıp daha sonra da rulo şeklinde sarıyorum. Kenarlarından biraz şöyle çekiştirelim. Biraz daha büyütelim. Ve bu şekilde saralım arkadaşlar. Bu kenarlarını biraz daha çekiştiriyorum her tarafının eşit olması için. Şimdi uç kısmını üzerine şöyle kapatıyorum. Kapattığım yeri de alt tarafa getirip yine elimle bir düzeltmeler yaptıktan sonra 4 parmak genişliğinde kesiyorum. Gördüğünüz gibi kestim, hazırladım. Her kestiğim parçayı alıp bu şekilde alt kısmını birleştiriyorum elimle. Daha sonra da üst ucundan peynir koyacağım yeri açıyorum. Bakın bu şekilde açalım. Bu sayede poğaçalarımızın içi kat kat oluyor, üzeri de çıtır çıtır oluyor. İçerisinde ben peynir kullanacağım. Siz istediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Damak tadınıza hangisi uyuyorsa. Şimdi içerisine peyniri ekliyorum. Yeteri miktarda peyniri ekledikten sonra yine kapatıp yağlı kağıt serdiğim tepsime alacağım. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz.
Bakın bu şekilde yine kapatıyorum ve elimle düzeltmeler yaptıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime alacağım. Şöyle sıkı bir şekilde kapatalım açılmaması için. Yapılışı bu kadar kolay. Elimle üzerinden bastırıyorum. Bunu tepsime aldıktan sonra diğer 4 bezeyi açmaya geçeceğim. Gördüğünüz gibi bunları tepsime yerleştiriyorum. Video uzatmamak için arkadaşlar diğer yaptığımı göstermedim. Aynı şekilde hazırladım. Yine peynirini ekledim. Şöyle kapattığımı bir daha göstermek istiyorum sizlere yakından. Bunu da yaptıktan sonra hepsini tepsime yerleştiriyorum ve üzerini kapatıp mutlaka tepsi mayası yapıyorum. Daha sonra da yumurta sarısı süreceğim. Gördüğünüz gibi poğaçalarım çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi yumurta sarısı sürüyorum üzerine. Yumurta sarısını sürdükten sonra 180 derecelik fırınımda altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Benim fırınımda 40 dakika gibi bir sürede pişti. Fırınlarda değişiklik olabiliyor. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Şimdi pişirmeye gönderiyorum. Gördüğünüz gibi poğaçalarım çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Çok güzel kızarmış. Altı da üstü de çok güzel pişmiş. Şimdi sizlere şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Bakın üzeri çıtır çıtır oldu. İçi de kat kat. Sanki milföy hamurundan yapılmış gibi oldu arkadaşlar. İnanın çok lezzetli oluyor. Deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Siz videomun son halini izlerken ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.